Selamünaleyküm. Bugün Turfanlar Köyü oyuncularıyla birlikte soru cevap yapacağız. Şimdi Emrullah'la beraberiz. Kayıttayken nasıl hissediyorsun?
Kayıttayken öncelikle çok heyecanlı geçiyor kayıt. Böyle çok güldüğümüz zamanlar da oluyor. Çok gerçekten ağladığım zamanlar da oluyor. Değişik geçiyor yani.
Şimdi Zekiye ile beraberiz. Ailen dinlediğinde ne hissettin?
Önce şaşırdım, sonra merak ettim çünkü yorumlarını merak ediyordum. Acaba bir hatamızı buldular mı diye ama çok beğendiklerini söylediler. Bir şey daha eklemek istiyorum. Benim dedem radyo tiyatromuzu dinlemiş, çok beğenmiş, devamını bekliyor ve bu atölyenin devam etmesini istiyor. Çok takdir etti ve onu bu tiyatronun eski zamanlara götürdüğünü kendisini söylüyor. Buradan bize çok teşekkürlerini iletiyor.
Şimdi Gülşen'le birlikteyiz. İleride büyüyünce radyo tiyatrosunda oynamak ister misin?
Tabii isterim. Başladığım işi hak ettiği gibi bitirmekten de gurur duyarım.
Şimdi Hediye ile beraberiz. Bu atölye her sene olacak mı? Olmasını ister misin?
İnşallah olur. Çünkü biz atölyemizi çok seviyoruz. Yetkililere buradan sesleniyorum. İnşallah atölyemizi devam ettirirler.
Şimdi Naime ile beraberiz. Ezbere mi okuyorsun?
Genelde ezbere okuyorum ama bazen unuttuğum yerler oluyor. Onlara da kağıttan bakıyorum.
Peki diğer atölyedekiler ezbere mi okuyor?
Yani büyük ihtimalle.
Şimdi Keyfan ile beraberiz. Dilara Hoca size kızıyor mu?
Elbette tabii ki de kızıyor. Dilara Hoca böyle daha gergin olduğu zamanlarda normalde kızmayacağı küçük bir hareketimize de kızabilir. Bunun yanında hak ettiğimiz zaman kızar mı kızar yani. Hakkı onun da kızmak.
Şimdi ana karakterimiz Yasemin'le beraberiz. İlk sorumuz, Yasemin neden böyle farklı bir dünyada yaşıyor?
Bence nedeni Yasemin birazcık normal oyunculara göre yaşıtı küçük. Çocuk olan bir karakteri oynuyor. Ve bu yüzden habire hayali ürünler yapıyor. Hayallerini kuruyor.
Ve diğer sorumuz, Yasemin hangi takımlı?
Galatasaray.
Şimdi Nezaket'teyiz. Seslendirme için çok çalıştınız mı?
Çok çalışıyorum. Genelde aynanın karşısında kendi kendime konuşarak ezberlemeye çalışıyorum.
Şimdiki soruya ben cevap vereceğim. Turfanlar Köyü'nde ben hem dış ses olarak hem de Mehmet olarak seslendirdim. Atölyemiz güzel mi? Atölyemiz çok güzel. Burada etimoloji öğreniyoruz. Yani kelimelerin nereden geldiğini, hecelerini, köklerini burada detaylı bir şekilde, eğlenceli bir şekilde öğreniyoruz. Burada radyo tiyatrosu yapıyoruz ve ürün ortaya koyuyoruz. Şimdi sonuncu ve en önemli, en kritik, en heyecanlı soruya geldik. Dilara Hoca'nın en iyi ve en kötü tarafı sence ne?
Dilara Hoca'nın en iyi tarafı bir şeye kızdığında çabuk affedebilmesi ve affettiğinde de hemen şaka yaparak bizi güldürebilmesi. En kötü tarafını bilmiyorum çünkü hep bize doğru örnek olmak için hep iyi şeyler yapıyor. Yani kötü bir tarafını görmedim.
Dilara Hoca'nın en iyi tarafı bir şeyi gayet sıkı bir şekilde tembih ediyor ve bundan da vazgeçmiyor. Yani unutmam mümkün olmuyor. Kötü tarafı yani kızıyor ama buna kötü taraf demeyeyim de. Yani öğrenciler hep zaten öğretmenlerin kızışlarını kötü olarak algılıyor. Yani bu öğrencilerin bakış açısı. Kötü bir taraf saymıyorum ben.
Bence Dilara Hoca çok nazik bir hoca ve kendinden çok emin. Ayrıca de öğrencileri yani biz için elinden gelen her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyor. Kötü tarafı ise yani bence birisine çok fazla sinirlendiği zaman birden patlaması beni çok korkutuyor.
Dilara Hoca'nın iyi tarafı öğrencileriyle arkadaş gibi olması. Kötü tarafı ise birine kızdığı zaman sinirini başka birinden çıkarması.
En güzel yanı merhametiyle bize öğretmesi, bize çok sıcakkanlı yaklaşması. En kötü tarafı hiç aklıma gelmiyor. Yani öğrencilerine kötü örnek olmamak için kötü şeylerden uzak duruyor.
Dilara Hoca'nın en iyi yanı azimli bir hoca olması. Kötü tarafı bana göre yok.
Bence Dilara Hoca'nın iyi tarafı manevi açıdan güçlü bir hoca ve yani kararlı, azimli. Kötü tarafı açıkçası yani böyle gergin olduğu zamanlarda normalde kızmayacağı bir şeye normalde kızacağından daha fazla kızabiliyor.
Dilara Hoca'nın en iyi tarafı çok neşeli, çok şakacı ve öğrencileriyle etkinlik yapmayı seven bir öğretmen. En kötü tarafı ise çok ama çok sinirlendiğinde o kadar bağırıyor ki çok korkuyorum.
Dilara Hoca'nın en iyi tarafı bana sorarsanız öğrencilerine karşı nezaketli, sabırlı ve öğrencilerini seven bir hoca olması. Kötü tarafı ise bazen çok kızdığında aşırı fazla kızabilmesi.
Bana göre Dilara Hoca'nın en güzel tarafı insanlara hep doğru yolda götürmesi. Yani bu çok fark etmiyor. Din konusunda, eğitim konusunda, adalet konusunda. Dilara Hoca hep böyle bir lider konusunda oluyor. Kötü tarafı ise bana göre biraz Dilara Hoca fazla unutkan ama olsun, yine de çok seviyorum.
Kötü yanı yani çok nadiren sinirlenir ve sinirlenince de çok mantıklı ve zekice konuşur. İyi yanı ise çok tontiş ve neşeli birisi ve ben onu çok seviyorum.
Dilara Hoca'nın iyi yönü bize derste hep yeni kelimeler öğretiyor ve derste hep eğlenceli şeyler yapıyoruz. Dilara Hoca'nın kötü yanı bana göre yok. Kızıyor sadece, onda da kızmakta haklı.
Ve bana göre Dilara Hoca'nın en iyi tarafı samimi bir öğretmen olması ve en kötü tarafını şu an bilmiyorum çünkü sadece haftada 4 dersimiz var. Dilara Hoca'yı çok tanımıyorum yani. O yüzden en kötü tarafını bilmiyorum. Tiyatrodaki amacınız ne?
Tiyatrodaki amacım, eğitimdeki amacım, hayattaki amacım insanları bunaltmadan Allah'ın nimetlerini düşündürmek ve kendim de dahil daha güzel, ahlaklı hale getirebilmek. Bana göre tiyatro bunu yedirebileceğim çok güzel bir alandı. Pek çok ayet-i kerimeyi, hadisi şerifi işleme şansım oldu bu metinlerde. Ama bunu doğrudan doğruya öğüt vererek yapmadım da daha eğlenceli şekilde yapmaya çalıştım. Böylece öğrenciler de keyif aldılar. Bir taraftan da ahlaki değerlerimizi ve Allah'ın bizden neler istediğini tekrar hatırlamış oldular. Zaten her zaman arzum buydu. Edebiyatı bu doğrultuda kullanabilmek. Amacım buydu yani. Evet.
Diğer sorumuz, ses kaydı almak zor oluyor mu?
Evet, yakandaki mikrofonu yeni aldık. Biz kayıtları yaparken yoktu. O zaman çok daha zordu. Ekipman sorunu yaşadık. Seneye atölyemiz olursa inşallah her birinizin mikrofonu olur ve daha iyi bir stüdyoda çalışırız. O zaman kayıtlarımız da daha güzel olacaktır. Sorunumuz ses geçiren bir yerde olmaktı. O yönüyle zordu.
Konu başka bir hikayeden alıntı mı yoksa burada mı yazıldı? Siz mi yazdınız?
Kısmen cevap vermiş oldum aslında. Hatırlıyorsundur, başka bir iki metni denedik bunları mı oynasak diye ama bir türlü hem herkese rol düşmüyordu hem de içime sinmedi diğer oyunlar.
Evet.
Dolayısıyla ben de bir derste oturdum, yazmaya başladım. 2 ders mi sürdü?
Hı, iki ders.
2 ders sürdü. Arada size de sordum. İsimler konusunda birlikte karar verdik ve metnimiz oluştu.
Tiyatronun ismi nereden geliyor? Neden Turfanlar Köyü?
Aslında ben de bilmiyorum. O an bir köy hayal ettim. Sonra niyeyse böyle Turfan aklıma geldi. Turfanlar Köyü olsun hadi dedim. Kendi köyümü de kullanmak istemedim. Ama sonra beraber araştırdık ve öğrendik ki Turfanda diye bir köy varmış. Belki de daha evvelden bir yerlerden kullanma çalınmıştır, bilmiyorum.
Atölyenin günlük hayata katkısı nedir?
Atölyenin günlük hayata katkısı en başta biz uzun süre diyafram nefesi, diksiyon çalışmaları, telaffuz noktasında pratikler, bunları çokça yaptık. Çünkü çocuklar ve yetişkin insanlar dahil günümüzde kelimeleri çok böyle yutarak, yuvarlayarak konuşuyor herkes ve o yüzden ne söylediği de pek anlaşılmıyor.
Radyo tiyatrosu yapabilmek için önce telaffuzumuzu geliştirmemiz lazımdı. Biz de bu konuda pek çok çalışma yaptık. Ve sizin her birinizin atölye başındaki konuşmanızla şimdiki konuşmanız çok daha farklı diye düşünüyorum.
Evet.
Sence?
Hı hı.
Yani gelişti. Bu bir yönü. İkinci yönü, atölyeye ilk kez geldiğinizde etimoloji çok ilginizi çeken bir şey değildi. Ama kelimeleri böyle ameliyat eder gibi incelemek sonradan sizin de hoşunuza gitti ve kültürünüz hakkında, diliniz hakkında daha fazla bilgi edindiniz. Bence bu da yine hayata katkılarından birisi. Tiyatro oynamaksa hayal kurmak adına güzel bir kapı insana. O an dünyadan soyutlanmış oluyorsunuz. Bir derdiniz, sıkıntınız varsa geride kalmış oluyor. Yani eğleniyor insan bunu yaparken. Tabii yanlış yapınca ben size kızıyorum ama yine de hayata katkısı çok bana göre.
Tiyatrodaki ses efektleri nasıl oluşturuldu?
Evet, canımız kanımız Hale arkadaşım. Onunla hep buluştum ses efektleri noktasında. Bazen sadece mesaj yoluyla işte ikinci dakikaya bir kuş sesi, üçüncü dakikaya bir horoz sesi, şuraya şu sesi diye hep tarif ettim. O da Allah razı olsun uyguladı. Ama Turfanlar Köyü için hususi yanına gittim ve bilgisayarın başına geçtik. Saniye saniye hangi efektleri istediğimi ona söyledim. O zaten reklamcılık işini yapıyor. Sağ olsun hepsini buldu bizim için. Biz de çok sevdik bu halini.
Kayıtlar için stüdyonuz var mı diye soracaktım ama zaten bunu daha önceden cevap vermiştiniz.
Evet, maalesef yok ama belki birileri bize sponsor olur. Çok güzel bir stüdyomuz olur. İsteriz değil mi?
Evet.
Evet, başka soru var mı?
Yok.
Peki, ben şöyle kapatmak istiyorum o zaman. Sene başından beri bu oyuna emek veren, uğraşan, benim fırçalarımı büyük bir tahammülle dinleyen, zaman zaman tembellik etseler de sonra çalışıp telafi eden öğrencilerimin her birine, sana da çok teşekkür ediyorum. Bu ürünleri tek başıma ortaya çıkarmadım. Eğer siz sevmeseydiniz, uğraşmasaydınız, çalışmasaydınız hiçbir şey ortaya çıkmazdı. Bazen sizi çok bunaltmış olabilirim ama bunun sebebi iyi bir şey ortaya çıkması içindi ve ben başardığınıza inanıyorum. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum.
Unutmayın.
Ben aynı.
Tamam.
Biz de şey yapıyorsun, tamam mı? İşte biz de video çekiyorsun, tamam mı? Hocam, şimdi ya seni burada İçime giriyor. Osman saçma sapan.